Sevgili dostlar merhaba. Yitik hazinemizin bahçesinde yitirdiğimiz bir hakikati daha arama gayretine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. otuz sekizinci hikmette İbn Ataullah İskenderi Hazretleri bakınız ne buyuruyor. Basiret ışığı sana Cenab-ı Hakk'ın yakınlığını gösterir. Basiret gözü de onun varlığından dolayı senin yok olduğunu belirtir. Basiretin hakikati ise senin ne varlığın ne de yokluğunu, yalnızca onun var olduğunu öğretir. Hikmetimiz böyle. Hani basiret, basiret, basiret deriz ya. Burada basirete dair üç farklı ifade ve bu ifadelerin de üç farklı neticesinden bahsediliyor. Birincisi basiret ışığı. Basiret ışığı diye bir şey var imiş. Ne işe yarıyor basiret ışığı? Sana Cenab-ı Hakk'ın yakınlığını gösterir. İkinci olarak basiret gözü. Basirete dair bir mefhum daha, basiret gözü. O da Cenab-ı Hakk'ın varlığından dolayı senin yok olduğunu belirtir. Bunlar ne demek? Birazdan bakacağız. Basiret ışığı ne, yakınlık ne demek, basiret gözüne yokluk ne demek? Ama üçüncüsünü hatırlayalım. Basiretin hakikati. Bir de basiret hakikati vardır diyor. O da senin ne varlığın ne de yokluğunu, sadece onun var olduğunu öğretir. Hikmetimiz el-an bunu söylüyor. Şimdi bakalım Balıklızade Ahmet Mahir Efendi konuyla alakalı nasıl bir izah getirecek. Basiret ışığından maksat akıl nurudur ki ondan ilmel yakin ile bilgi verilir. Şimdi bu bahse geçtiğimizde belki ilk programlarda hatırlattık ama bir kez daha birlikte hatırlayalım. Üç türlü bilme vardır diyorlar. İlmel yakin, aynel yakin, hakkal yakin. Birisi ilmel yakin, bilgiyle bilmek, bilgiyle bir yakin elde etmek. İkincisi aynel yakin, görerek bir yakin elde etmek. Üçüncüsü hakkal yakin, idrak etmek, olarak anlamak. Yani bunu bilmek, görmek ve olmak diye Türkçeleştirebiliriz. Dönüyoruz tekrar metnimize. Basiret ışığından maksat akıl nurudur. Ondan ilmel yakin ile bilgi verilir. Akıl nurun sayesinde Cenab-ı Hakk'a dair bilgi sahibi olabilirsin diyor. İlimle, satırdan, kitaptan okuyarak bir bilgi sahibi olabilirsin.
Basiret gözünden murat, ilim nurudur. Bunu da aynel yakin ile açıklanır diyor. Yani yukarıda dedi ya, basiret ışığı Cenab-ı Hakk'ın yakınlığını gösterir. Basiret gözü onun varlığından dolayı senin yokluğunu belirtir. İşte o varlığından dolayı yokluğunu belirten basiret gözüyle kastedilen ilim nurudur diyor. Bu aynel yakin ile açıklanır. Basiretin hakikatinden gaye ise hak nurudur ki ondan hakkal yakin ile haber verilir. Devam edelim. Basiret ışığı akıl nuru ile nefislerine bakarak Cenab-ı Hakk'ın ilahi ilmi ve kayyumiyetinin kuşatmasıyla kendilerine yakın olduğunu müşahede eden akıllı kimselere hastır. Şimdi basiret ışığı, basiret gözü, basiret hakikati ne demek? Onu nispeten anladık. Sonrasında bu kimlere verilir, kimlerde vardır? Bu basiret ışığının, nurunun ve hakikatinin sahibi kimdir? Ona bakıyoruz. Basiret ışığı, akıl nuruyla nefslerine bakıp Cenab-ı Hakk'ın ilahi ilmi ve kayyumiyetinin kuşatmasıyla kendilerine yakın olduğunu müşahede eden akıllı kimselere hastır. Bu akıllı ifadesine dikkat buyurunuz. Yenice çıkan bir güzel kitap var. Yar ile Şimdi. Okumanızı salık veririm şiddetle, muhabbetle, ismi gibi bir kitap olmuş. Eser sahibine benzer derler, sahibi gibi bir eser olmuş. Yar ile Şimdi okuyunuz. O kitabın müellifinin bir sözü var idi. Tasavvuf akıllı adam işidir diyordu. İmam Gazali Hazretlerinin bu iş akılla da olmaz, akılsız da olmaz deyişini de hatırlayın. Akıl, aklını kaybedene kadar akılsızdır diyeni de hatırlayın bu bahiste. Ve akıldan ancak akılla kurtulabilirsin diyeni de hatırlayınız. İşte burada diyor ki, basiret ışığı akıllı kimselere hastır. Devam ediyoruz. Basiret gözü, ilim nuruyla nefislerinin Allah'ın varlığında silinip yok olduğunu idrak eden zatlara mahsustur. Basiret hakikati ise hak nuruyla Hakk'ın zatına tanıklık ederek alemde Allah'tan gayrı varlık göremeyen ariflere özgüdür.
Hüda yolunda ilerleyen bir kimsenin kalbi ilahi nurların tecelligahı olduğu vakitte ondan bu ibarelerle bahsedilir. Ve bu ibarelerin içerdiği makamlardan her biri üzerine bir takım faydalar ve semereler terettüp etmekle şöyle ifadesini bulur. Şimdi buraya kadar olan bir doktorun hastalığın teşhisine dair olan teknik ifade ve ibareleri gibiydi. Şimdi hastalara tavsiyeler kısmına geçelim. Yani bu mevzu hastalara ne diyor peki? Şunu diyormuş. Bir sadık mürid ancak kalbinde müşahede nurunun ışıltısı yayılmaya başladığında tevazunun hakikatine varır. Tevazu hakikatine varılacak bir şey midir ki diye sorabilirsiniz. Alttan almak, alçak gönüllü olmak, kibirlenmemek filan, yani tevazunun tarifini biliyoruz. Biz böyle yapmaya çalışsak mütevazılardan olmaz mıyız? Olmazsınız. Mütevazı ehline özenenlerden, yeni kelimeyle öykünenlerden olursunuz. Ama mütevazılardan olmazsınız. Çünkü tevazunun hakikati için kalbe müşahede nurunun ışıltısı yayılmalıdır diyor Hazreti. Bunun da bir çünküsü var. Çünkü bu halde kibirden ayrılmış nefs, niyaz makamına ulaşarak hakka da halka da terbiyeli ve itaatli olur. Şimdi madem ki misal tevazu üzerinden verildi, birazcık böyle tefekkür edecek olursak bu misalin üzerinden giderek yine bir, tevazunun ne olduğunu bilebilirsiniz. İki, tevazunun ne olduğunu bilip mütevazı olmaya gayret edebilirsiniz. Bunların üstüne bir üçüncüsü, mütevazı bir zattan tevazuu bizzat seyrederek nasılına dair fikir yürütüp öyle olmaya gayret edebilirsiniz. Bütün bunlar işin taklididir. Bir de tahkiki vardır ki o tahkik gerçekleştiğinde isteseniz de başka türlü olamazsınız. Bunun gerçekleşmesi için tevazunun ne olduğunu bilmeniz icap etmez. Çünkü bu gerçekleştiği anda tevazudan başka bir hal sadır olmaz sizden zaten. İsteseniz de kibirli olamazsınız.
Şöyle bir misal verilebilir bununla alakalı da Mesnevi Şerif'te geçen bir misal. Kuş taklidi yapan adamla kuş gibi diyor Hazreti Mevlana. Bir adam düşünün, bütün kuşların sesini çıkartır, taklit edebilir. Adamın işi bu olmuş. Eve gelince de kuş sesi çıkartmaya bırakır, başlar konuşmaya, işini yapar neyse. Ama kuş, kuş sesi çıkarmaktan başka bir şey yapamaz diyor. Onun işi odur. İkisinin arasındaki fark, yani taklidiyle tahkiki arasındaki fark bu şekilde özetlenebilir. Hani bir halin bir tarifi vardır, bir taklidi vardır, bir tahkiki vardır, bir ötesi vardır, bir daha ötesi, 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 ötesi vardır. İşte belki de bundan dolayı tasavvuftan bahisle büyükler hep aynı ifadeyi kullanmışlar. Men lem yezuk lem yarif. Tatmayan bilmez demişler. Bakarak, görerek, seyrederek, kitaplardan okuyarak öğrenilecek bir şey değildir. Tasavvuf ve güzel ahlak. Güzel ahlak ki tasavvuf ahlak-ı hasenedir zaten. Güzel ahlaktır, ötesi değil. Okuyarak değil, yaşayarak meşk edilir. Okuyarak güzel ahlaka dair bilgi sahibi olursunuz. Yaşayarak o bilgilerin anlatmaya çalıştığı şeyin sahibi olursunuz. Birinde bir zarf gelir evinize, içinde mektup yoktur. Birinde içinizde bir